Kaptan abi, Orhan abi.
Dolu vurdu yapraklarım çürüdü. Bu yıl benim yeşil bağım kurudu. Dolu vurdu yapraklarım çürüdü. Benim de saz tutan elim var idi. Şimdi bir köşede yatar ağlarım, yatar ağlarım. Benim de saz tutan elim var idi. Şimdi bir köşede yatar ağlarım, yatar ağlarım. Zalim, Mahsuni Şerif'im budur ahvalim. Zamana bozulmuş insanlar zalim. Kıyamete kadar gider vebalim. Çileden çileye batar ağlarım, batar ağlarım.
Kıyamete kadar sürer vebalim, çileden çileye batar ağlarım, batar ağlarım. Değerli dostlar, değerli konuklar, hepinize saygılar, sevgiler sunuyorum efendim. Programıma ilk türkü Aşık Tüccarı ile başladık. Bu türkü biraz tartışmalı. Çünkü bu türküye Tokatlılar da sahip çıkıyor. Fakat biz de sahip çıkıyoruz. Biz diyoruz ki bu türkü Selim ilçesinin Tiknis köyünden Aşık Tüccarı'ya ait. Oğlu gidip de tedaviye gidip de geriye gelmeyince, uzun zaman geçince babası arkasından bu türküyü söylemiş.
Bak şu köşe.
Ve biz bunu iddia ediyoruz ve Tokatlılardan bu türküyü koparacağız.
Ya bak şimdi. Bak şimdi en sondakiye bak mesela bak.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Var olun.
Çekiyorum gördün mü? Bak oradakini bile alıyor. Yani yanlarına gitmeme gerek kalmıyor.
Türküler hepimizin.
Hadi bakalım, almayan varsa göster.
Viran bağlarda bülbülün sesi, yaralar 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 beni. Yüreğimde kaldı sıla hevesi, yaralar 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 beni. Yüreğimde kaldı sıla hevesi, yaralar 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 beni, yaralar beni.
Sizi çektiler mi? Ha?
Kameraya gülümseyin. Kameraya gülümseyin.
Muhtarlığın dışında. Doldu feleklere feryat figan, çalışır ya. Adamı dayanır, canı dayanır, geldi taş demirden durnalar. Adamı dayanır, canı dayanır, geldi taş demirden durnalar aman. Durnalar aman, durnalar aman, durnalar aman. Ah ya! Mevlam bana bir çift kanat vereydi, sefilimsi durnalara ereydi. Hasret gözler belki yarı göreydi. Hasret gözler belki yarı göreydi. Dost dilinden geçerken durnalar aman. Durnalar Durnalar aman. İndim çayırın düzüne, Şahin'i saldım izine. Baktım o yarın yüzüne, tombul tombul ter görünür, ter görünür. Baktım o yarın yüzüne, tombul tombul ter görünür, ter görünür. Kara çuval meyveleri, gönül sevmez değmeleri, İliklemiş düğmeleri, arasından nar görünür, nar görünür. İliklemiş oy düğmeleri, arasından nar görünür, nar görünür. Söyler sözünü, özlüyorum gülüşünü, yüzünü. Ölenecek yolda koymam gözünü, onun için yaralıyım, yaralı, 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 yaralı dostum. Ölenecek yolda koymam gözünü, onun için yaralıyım, yaralı, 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 yaralı dostum.
Sıra sıra gelir. Mehtap uşağı, mehtap uşağı, mehtap uşağı. Neden eller geldi, Zöhrem gelmedi, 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 gelmedi. Dilerim yıkılsın bu mektep bu mektep bu mektep. Neden eller geldi, Zöhrem gelmedi? Eyvah ey, eyvah ey, yaralı gönül. Oğul aşık yer güven gel, Damla olur güven gel, güven gel. Kelene döyle de bir bağla, bir bağla, bir bağla. Nerede
Değerli yürekli Mahmut abimize ağzına yüreğine sağlık. Mahmut abi bize onur verdi, şeref verdi. Şerefin var olsun abi. Alkışlar ve ozanımızı. Çok teşekkür ediyorum, sağ olun. İyi ki varsın diyoruz Mahmut abi. Değerli dostlarımız, mesajlarımız var. Onları hemen sizlere okumak istiyorum. Düzenlemiş olduğunuz geleneksel birlik ve dayanışma yemeğine çok arzu ettiğim halde önceden belirlenmiş programım nedeniyle katılamadığımı üzülerek bildirir, nazik davetiniz için teşekkür ederim. Sevgi ve selamlarımı sunar, çalışmalarınızda başarılar dilerim, saygılarımla. İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Aziz Kocaoğlu.
Nazik davetinize işlerim nedeniyle katılamayacağım. Sayın Başkanım Murtaza Çiçek Bey ve Yönetim Kurulu ile katılan tüm canlara iyi eğlenceler dilerim. Kars Kazman Kömürlü Köyü Derneği, Saymanı Sürmani Kaya, Ankara. Ankara Kars Demokrat Dernekler Federasyonu Başkanlığı'ndan derneğimizin geleneksel birlik ve dayanışma yemeğini işlerimin yoğunluğu nedeniyle çok üzgünüm. Ankara Kars Demokratlar Dernekler Federasyonu olarak her zaman yanınızdayız. Bundan sonra da omuz omuza olacağımıza inancımız tamdır. Yemeğinize katılan tüm dostlara saygılar sunarım. Doğan Türk Şimşek, Ankara Kars Demokrat Dernekler Federasyonu Başkanı. Büyükdere Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği Birlik ve Dayanışma Gecenizde aranızda olmadığım için üzgünüm. Toplumumuzun kaynaşması, dayanışma yapması, güçlü bir kurumsal yapıya kavuşturması anlamındaki çalışmalarınızı takdirle karşılıyorum. Orada bulunan tüm dostlara saygı ve sevgilerimi sunar, gecenin iyi geçmesini dilerim. Jandarma Binbaşı Ali Rıza Çiçek, İstanbul Tuzla İl Jandarma Komutanı. Büyükdere Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği, Birlik ve Dayanışma gecenizde sizlerle birlikte olmayı çok isterdim. Ama görevim nedeniyle bulunamıyorum. Derneklerimizin giderek güçlenmesi, sizleri bulunduğunuz yerlerde ifade etmesi, bir uzaktakileri temsil etmesi tabii ki beni ve benim gibi uzakta olanları gururlandırıyor. Umarım iyi bir gece geçirirsiniz. Orada bulunan tüm dostlara saygı ve sevgilerimi sunarım. İlker Bilgen, Yurtlar ve Krediler Kurumu Çorlu Yurtlar Müdürü. Bir anonsumuzu daha paylaşmak istiyorum sizlerle. Gültepe Sosyal Dayanışma ve Demokrasi Derneği Yönetim Kurulu üyesi Ertürk Çiçek'in oğlu lösemi hastası. Dayanışma ve katkı yemeği yapılacaktır. Tarih 6 Haziran 2010. Yer 9 Eylül Kampüsü, Tınaztepe, Buca. Bir anonsumuzu daha sizlerle paylaşmak istiyorum. Yazarımız Gazi Keskin'in kitaplarını derneğimizin yararına imzalıyor. Kitap severlere duyurulur.
CHP İl Genel Meclis Üyeleri Metin Kurul, Gazeller aramızda hoş geldin diyoruz.
Çekiyorum, çekiyorum.
Emek İl Başkanı Cabbar Demirci aramızda hoş geldin diyoruz.
Ha, konuşun hadi şimdi sorayım.
Büyükdere Köyü Sosyal Yardımlaşma Yalçın aramızda hoş geldin. Yazar Turgut Erbek aramızda hoş geldin diyoruz. Şair Özgür Erbek aramızda hoş geldin diyoruz. Şevkaya Nişantaşı ve Yoğurtçular Köyü Derneği Başkanı ve yazar şair Gazi Kasım aramızda hoş geldin diyoruz. Yine iş adamı Kazım Duran Bey. Yanımızda oturmuş. Hoş geldiniz.
Kazma Köprü Köyü Sosyal Yardımlaşma Dayanışma Derneği Başkanı Kasım Diktaş ve Yönetim Kurulu üyeleri arkadaşlarımız aramızda kendilerine hoş geldin, şeref verdiniz diyorum. Barış Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Kültür Derneği Başkanımız Turgay Şenol ve Yönetim Kurulu üyeleri aramızda kendilerine hoş geldin diyoruz, şeref verdiniz efendim. Yeşiltepe Sosyal Yardımlaşma Dayanışma Dernek Başkanımız Mehmet Kalender ve Yönetim Kurulu arkadaşlarımız aramızda hoş geldiniz diyorum. Selim Yukarı Kozanlı Köyü Sosyal Yardımlaşma Dayanışma Dernek Başkanı Sayın Yalçın Karayılan ve Yönetim Kurulu aramızda kendilerine hoş geldin diyoruz. Kars Merkez Karacaören Köyü Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği Dernek Başkanımız Ali Erkoç Çayı ve Yönetim Kurulu arkadaşlarımız aramızda hoş geldin başkanım diyoruz. Federasyonumuza yeni katılan Kars Hacı Ali Köyü Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Dernek Başkanımız aramızda yönetim kuruluyla kendilerine hoş geldin diyoruz efendim, şeref verdiniz. Gazeteci yazarlar Okan Yüksel Bey aramızda hoş geldin diyoruz kendilerine. Ardahanlar Yönetim Kurulu üyesi Erkan Demir Bey aramızda kendisine hoş geldin diyoruz efendim. Gültepe Sosyal Yardımlaşma Demokrasi Derneği Başkanı Sayın Hasan Koçak ve Yönetim Kurulu arkadaşlarımız aramızda hoş geldin diyoruz kendilerine. Evet, programımıza katılımcılarla yine devam edeceğiz ama sanatçı arkadaşımız hazır mı?
Yine muhtarlarımız aramızda, Millet Mahallesi Muhtarı Şener Doğan aramızda. Kendilerine hoş geldin diyoruz.
Atamer Mahallesi Muhtarlığı Şenay Korkmaz aramızda. Pınartepe Mahallesi Muhtarı Atantürk Kaptan aramızda. Kendilerine hoş geldin diyorum.
Aydın Adnan Menderes Üniversitesi öğretim üyesi Profesör Doktor Kayhan Delibaş aramızda. Kendisine hoş geldin diyoruz. Ayvalık Devlet Hastanesi Fizik Tedavi Uzmanı Doktor Mümtaz'ın Bilgen aramızda. Hoş geldin diyoruz. İyi ki varsınız diyoruz.
Dur dur dur, bir dakika, bekle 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 bekle.
Evet, biraz özgür müzik diyelim, biraz türkü diyelim. Gonca kardeşimiz biliyorsunuz bizim aşağı yukarı bütün derneklerimizin gecesine katılmıştır ama bir aksilik olmuştur. Kendisinden huzurunuzda özür dilemek istiyorum. Bizim federasyona bağlı bir derneğimizin gecesinde başkanımızın çok yoğun olduğundan dolayı programı aksaklığı nedeniyle sanırım program verilmedi. Sizden özür diliyorum onun için. Evet, Gonca Özdemir'le sizleri baş başa bırakıyorum. Kültür ve Dayanışma Derneği Karabağlar Şube Başkanı Haldun Arda aramızda. Başkan Yardımcısı Osman Sarı aramızda. Efendim hoş geldiniz, şeref verdiniz. Bazen dillerimiz sürtüşüyor ama affola, kusura bakmayın diyoruz. Gonca Hanım'la sizleri baş başa bırakıyorum.
Ses deneme ses. Bizler tabii ki sizlerin sayesinde, siz isterseniz varız. Her zaman da her gecede sizlerle beraber olmayı ben de çok isterim. Söz bitsin, saz konuşsun diyelim. Hepinize iyi eğlenceler diliyorum. Sağ olun, afiyet olsun.
Ağrıdan sızıdan tutmaz elleri. Sızıdan tutmaz elleri. Tepeden tırnağa şiir dilleri. Yiğidim aslanım burada yatıyor. Tepeden tırnağa şiir dilleri. Yiğidim aslanım burada yatıyor. Hiç kimse duymadan hüküm.